Tamam aşağı abi, burada yeni güneş doğacak.
Heh, bak şu.
İnşallah.
Ha. Hı. Bak abi şöyle. Yanlış anlama, kalp de yaptım.
Tamam.
Ama bu Kemal Bey'in kalbi. Tamam mı? <laughs> Ondan da yaptım. Hadi bakalım. Sonra bize miting bitti, gençler geldi dedi biz alana giremedik dediler. Evet.
Ya yer ufak ki direkt yer lazım.
Eyvallah. Desteklerinizi bekliyoruz. Tabii inşallah sığmayacağız Tekirdağ. Hadi görüşürüz. Efendim hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolay gelsin. Nasılsınız? İyiyiz, geziyoruz. Teşekkür ederiz. Desteğinizi bekliyoruz. Sağ olun. Görüşmek üzere. Bayram biter, seçim başlar. Seçim biter, bir bayram daha. O olur, yaz deriz, tatil. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz abi. Sağ olun.
İdare ediyoruz.
Daha iyi olması için mücadele ediyoruz.
İnşallah, İnşallah yirmi yılın sonunda bir şeyleri değiştireceğiz. Hayırlısı olsun.
Bu sefer
Kimsenin dini de elden gitmez. Cami de orada, vatan da burada.
aynen öyle. Kesinlikle. Eyvallah.
O yüzden
Sayınızın artmasını diliyorum. Sizin gibi düşünenlerin biz onun için çalışacağız.
kesinlikle, kesinlikle biz de sizin daha fazla, daha fazla, daha fazla çalışmanızı istiyoruz.
Eyvallah. İnşallah. Tamam. İyi, ne yapalım? Çalışıyoruz gördüğün gibi.
İyi abi, ben de Saray'dan Kamil, ben de çalışıyorum. Geldim parça almaya belediyede ben.
Hoş geldin. Ha.
Aynen abi.
Parça mı alacaksın?
Aynen alıyorum işte.
Ha.
Sen iyisin abi.
Dönüş mü yine hemen?
Sonra döneceğim abi.
E, tamam, selam söyle.
Allah Selam abi, görüşmek üzere.
De bak çalışıyoruz da bize çalışmamız lazım.
<laughs> Aynen, aynen abi, görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Tamam komşu ayarlarız.
Ha, bir şey yaparız komşu için.
Cem Avşar milletvekili adayımız.
Tekirdağ abi. Eyvallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Çalışıyoruz vallahi. Evet. Desteklerinizi bekliyoruz. Her zaman. Teşekkür ederiz. Hadi kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? İyi. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayım ben. Abi selam abi. Abi kolay gelsin.